Milliyetçi Hareket Partisi'nin Merkez Kurul Karar Yürütme Kurulu üyesi, çok kıymetli başkanımız Savaş Çolak Bey, Adalet Bakanlığı Eğitim Daire Başkanı hemşerimiz, onur duyduğumuz Bedir Fidan Bey, Bağcılar AK Parti İlçe Başkanımız Rüstem Tüysüz Bey, programımıza hoş geldiniz. Değerli misafirler, hep birlikte hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sen saldın gönlüme, sen bu sevdayı, bu sevda yüzünden koca dünyayı, dolandım peşinde Bayburt adlı yar. Her nereye gitsem seni söyledim, dolandım peşinde Bayburt adlı yar. Dayanmadı, dayanmadı yollar senin hastana, anlatarak sığdıramam destana. Ben dünyayı çevirerek bostana, dolandım peşinde yukarı Kırzı, dolandım peşinde Bayburt adlı yar. Değerli hemşerilerim, kıymetli misafirler, moderatör kardeşim bağışlasın, çok seri ve hızlı dedi ama Türkiye Bayburtlar Federasyonu Başkanı olarak beş dakika söz hakkı bize düşer mi? Düşer. Değerli hemşerilerim, Bayburt demek vatan demek, millet demek, namus demek, şeref demek, haysiyet demek. Bayburt demek, merhamet demek, ilim demek, alim demek, vatanperver demek, şehit demek, şehit, asker demek. Selam olsun Bayburt'a, selam olsun yukarı Kırzı'ya, selam olsun Maden'e, Masat'a, Ağören'e, Gökçepınar'a, Aydıntepe'ye, aşağı yukarı Kırzı'ya, bütün Bayburt sınırlarının içine ve dışına, sınırda tutup nöbet tutan askerlerimize selam olsun. Bayburt'un yüz altıncı Kurtuluş Yıl dönümünü hep birlikte kutluyoruz. Aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Allah onlardan razı olsun. Bacılarım, sizinle gurur duyuyoruz. İffetli hanımlar, kendini kuyuya atanlar, vatan için ölenler, sizinle gurur duyuyoruz.
Yukarı Kırzık Köyü hanımlarının kuyuya atılma mevzusu basit bir şey değil. Üniversitelerde tez konusu olması lazım. Ne demek düşmanın eline geçmemek için kuyuya atlıyorlar. yirmi tane hanımefendi kuyuda boğuluyor. İşte Bayburt bu. Namus anlayışı. Bayburt ve Bayburtlu'nun bu. Dostlar, içim bugün sevinçlerle dolup dolup taşıyor. Ruhum deniz olup dalgalanıyor. Uzak uzak illerden geldik, çok uzak bir il Bayburt'tan. Yaralar ağır. Fakat mestiz zaferden. Zafer ümit kaynağının bir çeşmesidir. Zafer birçok gönüllerin birleşmesidir. Gönülleri birleşenler ölse de bir gün gök kubbede seslerinden kalacaktır. Ün, ün, ün. Gönülleri birleşenler selam sizlere. Uzaklarda, sınırlarda dertleşenler, yurt dışındaki derneklerimizde dertleşenler selam sizlere. En tatlı hayalimdir bu selam benim. kırk derece sıcaklıkta erise tenim, bütün dünya sağırlasa Yaradan bizi duyar ve dinler. Onun rahmet denizinde ruhlar serinler. Selam size, üstünüzde bütün bakışlar, bir gün olur elbet tarih, Bayburtlu'yu da alkışlar. Selam sana, yavrusundan ayrılan ana, kim bilir sen gizli gizli nasıl ağladın. Ne bir damla gözyaşını dök ne de yasla dövün. Sen yaşarken şehit olan yavrunla övün. Sen bir ana değilsin, sen bir ocaksın. Madem ki şehit anasısın, katlanacaksın. Bırak bağrın yavrunun ayrılığıyla yansın. Dayan çünkü sen en büyük kahramansın. Değerli dostlar, sözü uzatmıyorum, toparlıyorum. Bugün yine Bayburt'ta şehitimiz var. Şehitimizi toprağa verdik. Aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Moderatör kardeşime de bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Program başladığı zaman galiba unuttu aziz şehitlere bir dakika saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı unuttu galiba. Bu bizim çok hassas bir konumuz. Bunu asla ihmal etmeyelim. Program başladığı zaman şehitlerimize bir dakika saygı duruşu, toplu halde mutlaka İstiklal Marşı'nı okuyalım. Hürmet ediyorum, hayırlı geceler diliyorum. Şeref Başkanıma ve kıymetli yönetimine, çok kıymetli Hicabi Başkanıma da en derin kalbi selamlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.